Yeni videodan Tayland Bangkok'tan selamlar. Müjdat abileyim. Abi ne haber, iyisin?
İyi vallahi kardeşim.
Şey, çantaları taktık. Günahlar şehrine gidiyoruz.
Günah çıkarmaya gidiyoruz ama.
<laughs> Günah çıkarmaya gidiyoruz. Biliyorsunuz ben Pattaya'daydım. Ben orada powerbank'imi ve hafıza kartlarımın olduğu çantayı unuttum. Normalde Pattaya planım yoktu ama hostele yazdım, dedi ki bana, burada gelip alabilirsin. Müjdat abi de Pattaya tarafına geçecekmiş. Öyle birkaç günlüğüne herhalde abi, değil mi? Çok uzun kalmayacak.
Ya benim vizem çıktı. Ben tekrar onunla kısmetse Vietnam'a döneceğim. İşte sadece birkaç günlüğüne geçip işte bir arkadaşım var, onu ziyaret edeceğim, o kadar yani.
Süper, harika. Pattaya'ya gideceğiz. Ben Pattaya'ya farklı yerden gitmiştim. Şimdi Müjdat abi havalimanının oradan gideceğiz değil mi abi?
Evet, Jomtien'e gideceğiz.
Şimdi otobüs bekliyoruz. Belediye otobüsü.
Evet, belediye otobüsü bekliyoruz. Buradan e, burası Khao San Road'un arka sokağı, caddesi.
Bir arka böyle aynen bir şeydeyiz.
Aynen, burası bus station.
Şöyle gösterelim.
E,
Kaç numaraya bineceğiz abi?
abi B K K havaalanına gitmek için e, S bire bineceğiz. E, diğer havaalanına gitmek isteyen arkadaşlar olursa da D M K'ya, e, Don Mueang Havaalanı'na, onlar da dört A'ya binecekler.
dört A'ya binecekler. Süper. E şey buradan geçiyor ikisi de.
İkisi de geçiyor buradan.
Tamam, süper. Tam Kozun aslında böyle bir arkamızda kaldı. Hemen biz buradayız. Otobüsü bekliyoruz. Otobüs içinde yirmi baht gibi bir şey galiba değil mi? Bayağı uygun fiyatlı.
Yok, yirmi değil ya, kırk kırk beş falan diye öyle
kırk kırk beş ama hiç öyle hani taksiye falan binmenize gerek yok.
gerek yok.
Bayağı çünkü uzak. İki havalimanı da uzak. Buradan böyle otobüsle kolay bir şekilde gidebilirsiniz. O zaman biz havalimanının oraya gidelim. Oradan da Pattaya'ya nasıl geçiyoruz onu zaten göstereceğiz.
Kesinlikle. Şimdi otobüse bindik, Pattaya'ya doğru, yani daha doğrusu havaalanına doğru gidiyoruz. Ee, Bangkok bence nasıl? Bence Bangkok planını böyle güzel yaparsan üç dört günlük bir şehir. üç dört gün yani çok güzel, belki eğlenebilirsin yani böyle planı yaparsan nereye gideceğini, işte Sukhumvit Caddesi, Chinatown, işte Termi Cafe, ne bileyim e, Soi Cowboy falan filan, böyle planını yaparsan böyle üç dört günde bitecek bir şehir böyle. Hani hatta belki Çatuşak Pazarı'na da gidip en son bir alışveriş falan da yapılabilir. Muhteşem yani. Hani üç dört gün bilemedim belki beş günlük bir şehir bence. Ama bilmediğin zaman yani veya izlemeden, dersine çalışmadan geldiğin zaman, yani çok uzun da zamanda kalsam burada yani hem sıkılırsın, yani çok, yani üç günde beş günde yapacağın şey aslında aylarca belki yapamayabilirsin de burada. Çünkü burası İstanbul kadar çok büyük bir şehir. Yani dağınık bir şehir bir de, yani büyük. Ee, dediğim gibi dersine çalışırsa insanlar, notunu alırsa nereye gideceğini falan, buraya gideceğim, buraya gideceğim, buraya gideceğim. Nokta atışı dört günde bitecek bir şehir yani. Çok fazla vakit harcamaya gerek yok. Yani tatil kısa olanlar için bilhassa çok fazla Bangkok'a vakit harcamaya, hani Pattaya da aynı şekilde. Bence Pattaya'ya da çok fazla vakit ayırmaya gerek yok.
Deniz sevenler zaten bu şehirlere gelmesin abi.
Evet.
Kesinlikle gelmesin, güneye doğru gitsinler. Bu da üç yüz bin nokta elli bin nokta kadından makas aldım bir iki tane.
Ha. <laughs> Abi, kayıttaydım abi bu arada ben.
Ondan sonra harbi değil mi?
<laughs> Hadi ben.
Olsun ya.
Müjdat abinin çantadan bahsediyorduk. Göstereyim şöyle. Vietnam'dan almış. Vallahi abi on numara gözüküyor.
Çanta güzel.
Ne kadar aldım dedin?
sekiz yüz elli bin dong dedi. üç yüz bine aldım. üç yüz bin dong aldım pazarlıkta. Ama kadınla pazarlık yaparken falan böyle kadından biraz fazla makas aldım falan. <laughs> Sonra dedi ki bana dedi bahşiş falan vermeyecek misin bir şey dedi. elli bin dong da elimde kalmıştı. Al dedim elli bin dong da senin olsun.
E, orada <laughs> başlayacağım.
üç yüz elli bin donka geldi. Ee, o da beş yüz Türk lirası yapıyor.
beş yüz süper. Vietnam Tayland'dan daha ucuz. Vallahi ben Müjdat abiden aldım bilgileri. Gidince göreceğim ben de bakalım nasıl olacak.
İnşallah inşallah. Bak aşağıda
İnşallah. Biz buranın aslında uluslararası olarak kullanılan, yani daha büyük olan havalimanındayız. Sup diye başlıyor. Su var mı gibi bir ismi var.
Suvarnabhumi ismi B K K olarak kısa ismi B K K olarak diye geçiyor.
Heh, abi.
E, Taylandlarca Ta-, Tayce'de e, Suvarnabhumi Havalimanı diye geçiyor. Yani onlar öyle söylüyor kısaca. Suvarnabhumi diyorlar. Biz o havalandayız. Burası diğerinden daha büyük. Diğeri de D M K yani Don Mueang Havalimanı. Genelde iç hatlar değil de yok.
Onda genelde iç hatlar galiba daha çok.
Yakın Asya ülkeleri falan, Air Asya, işte Vietjet falan filan genelde oradan uçuyor. Burası daha büyük e, bir havalimanı. Orası da bayağı büyük.
Siz de yani Türkiye'den buraya gelecekseniz büyük ihtimalle bu havalimanında geliyor genellikle.
Bu havalimanına geliyor, evet. Ama buradan işte Vietnam'a uçacaksanız falan yani büyük ihtimalle biletiniz öbür havalimanından olabiliyor. Ee, biz tabii biz şimdi Kosan'dan geldik buraya havalimanına.
Ona mutlaka bakmakta fayda var.
Giden yolcu, giden yolcu bölümüne geldik. Biz şimdi Pattaya'ya gideceğimiz için e, Pattaya otobüsleri birinci katta, en alt katta. Oradan hareket ediyor. yüz kırk üç baht ödeyip e, yaklaşık bir buçuk saat bir otobüs yolculuğu yapıp Jomtien'e gidiyor. E, Güney Pattaya'ya gidiyor. Yani sen Kuzey Terminal'den gelmiştin daha önce. Burada e, bir alt katta da şey var. E, iki havalimanı arasında e, transfer var.
O önemli abi. Onu da evet.
O çok önemli çünkü e, bazı aşağı iniş
Yine aynı şeyi yaşamayalım abi.
yaşamayalım. Şuradan yandan dönüyoruz galiba.
Döneceğiz. Burada yine böyle yemek yiyebileceğiniz bir sürü yer var ve fiyatlar Türkiye'deki havalimanları kadar yük, yine yüksek tabii dışarıya göre ama öyle çok çok da fark yok. Türkiye'de abi burger bin lira falan menü. Burada o kadar değil yani havalimanında.
Değil. Bir de şöyle bir şey var. Ee, biz seninle demin otobüse binerken mesela e, McDonald's'ta yemek yedik. Benim yediğim Big Mac mesela sadece menü olarak değil hamburger olarak yüz kırk beş baht'tı. Burada da aynı. yüz kırk beş baht.
Ha bu aynı mı hatta?
Me- aynı.
Aa süper.
Menü olarak aldığın zaman pahalı. Yani oradan bir tık pahalı.
Oradan bir tık pahalı.
Ama kolasını patatesini falan alma ve onları dışarıdan ayrı ayrı da satın alabiliyorsun. O menüden çok daha ucuza geliyor.
Daha ucuz.
İşte kolayı buradan alıyorsun. İşte hamburgeri McDonald's'tan alıyorsun. İşte patatesi şuradan alıyorsun falan. Sana gene çok ucuza geliyor.
Neredeyse dışarıdakiyle aynı gibi geliyor.
Aynen.
Heh, şuradan şimdi aşağı kata doğru iniyoruz.
Şu an yemek katı üçüncü katta burada.
Pattaya'ya gitmek için.
Ee, dördüncü kat giden yolcu, şey tabii giden yolcu, üçüncü kat yeme içme, ikinci kat gelen yolcu, en alt katta işte ulaşım yani otobüsler, taksiler, işte metro istasyonu vesaire falan gibi.
Buradan abi peki ben Türkiye'den gelseydim şehir merkezine gitmek için yine en alt kata inecektim.
Yo, bu, bu, şu Türkiye'den geldiğin zaman zaten bu kattan çıkıyorsun. Immigration burada ikinci katta. Buradan çıkıyorsun işte S bir otobüs şuradan bir yerden kalkıyor. Hani eğer şeyle gideceksen veya direkt Kosan Rota hiç durmadan belediye otobüsü değil de aşağıda yüz seksen bahta direkt Kosan Rota giden otobüsler var.
Direkt giden var.
Onlarla gidebilirsin veya metro da var aşağıda.
Metro da var burada.
Ee, buradan metroya binip e, Pattaya'ya gidip Pattaya'dan da işte atıyorum Sukhumvit'e gideceksen veya işte başka bir sentrale falan gideceksen veya başka yere gideceksen veya işte Çatuşat Pazarı tarafına o taraflara falan gideceksen Makkasan'da inip ona göre aktarmasını yapıp yani oradan da metroyla da çok rahat her yere ulaşabilirler.
Aktarmasın. Yani ulaşım,
Yani Kosan Rota bir tek raylı sistem yok buradan.
evet, ulaşım bu havalimanından aslında her yere oldukça kolay. Direkt Pattaya'ya inmek, indiniz Tayland'a, ben direkt Pattaya'ya gideceğim derseniz de bizim izlediğimiz yolu izlemeniz gerekiyor.
Evet, bu ge- gelen yolcu bölümü katı burası. üç numaralı kapıdan buradan çıktıkları zaman hemen sağda bir tane otobüs var.
Tamam.
Çıkalım bir gireriz tekrar.
Aynen.
Burada üç numaralı kapıdan çıktıkları zaman hemen sağda görünen beyaz otobüs. Ee, bu otobüs diğer havalimanı, havalimanına işte B M K dediğimiz diğer havalimanına gidiyor.
B M.
Eğer aktarmalar o taraftansa yani ayrı ayrı bilet aldılarsa bu otobüste şuradaki veznedeki arkadaşa pasaportu biletini gösterip bu otobüse ücretsiz bir şekilde binip aynen ücretsiz bir şekilde kırk beş dakikada gidebiliyorlar.
Aa, çok güzelmiş abi. Süpermiş.
Ya tabii onu da hesaba katsınlar, bileti alırken ona göre hesap yapsınlar. İkili havalimanı arası yaklaşık kırk beş dakika falan sürüyor. Burada da bir bekleme on beş yirmi dakika falan sürüyor. Yani bir saati yollarda gidiyor, öyle düşünsünler. Şimdi biz alt kata inelim.
Tamam. Havaalanı biraz büyük gelebilir gözünüze. İlk defa inince korkutucu da gelebilir ama gerçekten basit. Ya ulaşım burada oldukça kolay. A noktasından B noktasına gitmek için.
Ama havaalanı gerçekten dünyadaki en büyük havaalanlarından bir tanesi.
Evet, epey bir büyük. Valla bu videoyu izleyip bu bilgileri alırsanız bir problem yaşamazsınız diye tahmin ediyorum abi.
Kesinlikle.
Yine tabii orada sarı taksiler de var. Onlara binebilirsiniz. Bolt çağırabilirsiniz. Grab çağırabilirsiniz.
Buradaki taksiler şuradan e, bilet alarak şey yapıyorsunuz. Elektrikli taksi, işte benzinli taksi, large taksi, hani jip tarzı daha büyük bagajlı taksi gibi şuradan girip bilet istasyonları var. Bilet alıp o sizi şuradaki taksi E, numaralarına yönlendiriyor. İşte line kırk sekiz diyor, kırk altı diyor, kırk yedi diyor. Hangi taksiye binecekseniz sizi oraya yönlendiriyor, götürüyor. Bir de şurada ileride sağ tarafta Grab çağıracaksanız Grab noktası var.
Grab
A noktası, B noktası diye. O noktadan Grab çağırdıysanız yani buraya gelip sizi almıyor Grab. Şuradan gidip Grab noktasından binmeniz gerekiyor taksiye. Bakın şurada karşıda görüyorsun. Grab diye yazıyor ama gözüküyor mu bilmiyorum.
Ye- yeşil.
Yeşil aynen.
Şu tam parmağımın ucunda gözüküyor şu anda.
O B noktası, şurada az ileride de A noktası var. Yani Grab'i hangi noktaya çağıracağınızı söylüyorsunuz. İşte A noktasına gel, B noktasına geldi. Sizin de oraya yürümeniz gerekiyor. Ya da buradan dediğim gibi ticket alıp, bilet alıp
Abi sana şey soracağım. Grab kullanmak için Tayland hattına ihtiyaç var mı? Türk hattıyla galiba çalışmıyor diye hatırlıyorum.
çalışmıyor. Ben indiremedim. Ee, buraya Tayland'a geldik, geldim. Hattı aldıktan sonra Grab, işte Bolt e, gibi uygulamaları indirdim.
Uygulamaları kullanabildim.
Sadece Agoda, Booking gibi yani on Türk hattıyla yapabileceğim bazı uygulamalara gelmeden önce sizi gibi arkadaşların videolarına bakaraktan indirmiştim ben de. Ama e, dediğim gibi şey çalışmıyor. Bolt indirebiliyorlar galiba çünkü o Romanya'da falan da hani Avrupa taraflarında da geçerli olduğu için uygulama Bolt falan indirilebiliyor ama Grab bana hiç şey göndermedi yani.
Evet, o Gürcistan'da falan da vardı.
Çok denedim. Türk sim kartına mesaj göndermiyor.
Mesaj göndermiyor.
Çünkü burada Asya'da sekiz ülkede e, Grab çalışıyor. O hatlardan birinin takılı olması gerekiyor diye biliyorum. Burası da Pattaya Jomtien otobüs durağı.
Pattaya. Burada kuzey var. Biz diğer tarafa gideceğiz.
Şimdi üçü yirmi geçeye varmış otobüs.
Tamam, o saat bayağı sonraya var.
Ama sen Kuzey Havalanı'nda şey Kuzey Otogarı'nda dört saat beklemişsin.
Doğru. Orada bayağı bekledik. yüz kırk üç baht karşılığında Pattaya biletlerimizi aldık. Aldığımız kattan galiba çıkıyoruz.
Evet, buradan kapıdan çıkıyoruz. Otobüsler şuraya karşı tarafa bakın. Mavi otobüs var karşıda.
Tamam.
Otobüsler şuradan karşıdan aradan kalkıyor. İşte biletinizi gösteriyorsunuz. Bagajınız varsa bagajınızı veriyorsunuz. Yoksa böyle ufak çantalarınız varsa otobüsün koltuğun üstünde koymaya da yerler var. Şu karşıdaki mavi otobüslere biniyorsunuz. Suvarnabhumi Pattaya diye.
Hemen şu karşıda gözüküyor. Buradan da yaklaşık bir, bir buçuk iki saat sürecek otobüs. Gayet pratik açıkçası. Gayet güzelmiş. O zaman
Ya buranın şöyle bir avantajı olabiliyor işte. E, Pata, geldiğiniz zaman havalimanından direkt Pattaya'ya gidecekseniz yılbaşında o kadar yoğundu ki on dakikada bir otobüs koymuşlar. on dakikada bir. Yani geldik, bilet aldık, kuyrukta o kadar bekledik ki dedik saatlerce bekleyeceğiz herhalde. on dakika sonra otobüse bindik gittik. <laughs>
<laughs> Otobüslerde öyle çok eski otobüsler değil. Hatta gayet güzel gözüküyor. Yeni gözüküyor. Zaten abi otobüsün içinde gösteririz.
Tabii tabii. Otobüsün içini gösteriyor. Koltuk mesafesi çok iyi, aralıklı, hani çok rahat bir şekilde. Otobüsün içinde e, tuvalet falan da var. W C de var yani. Yol kısa gerçi hani şey ama e, öyle bir koşturmacı oldu. İşte tuvalete giremediniz.
Ay oradan.
Hemen paldır küldür bindiniz falan. Otobüste tuvalette mevcut.
Otobüsün içi abi çok soğuk mu? Genelde öyle oluyor Tayland'da.
Biraz soğuk.
Soğuk oluyor.
Soğuk.
Böyle bir aynen ceket varsa atabilirsiniz üzerinize.
Klimayı veriyorlar, açıyorlar sonuna kadar. Aynen aynen.
Bir de taksi olayını gösterelim abi.
Evet.
Şimdi burada çıktığınız zaman Pattaya otobüsün hani bilet aldığınız yerden dışarı çıktığınız zaman şöyle elektrikli taksi, bu biraz daha ekonomik oluyor ee, şey olarak, fiyat olarak. Taksimetre açıyor ama daha diğer taksilere göre biraz daha ucuz. Ucuz. Buradan şey alıyorsunuz. İşte daha büyük taksiye çok valiziniz falan varsa, işte ailece falan geldiyseniz large taksiye e, bilet almak istiyorsanız buradan bu koridordan yürüyüp şurada kiosklar var. Kiosklardan numara alıyorsunuz, işte gideceğiniz yeri yazıyorsunuz. Kaç kişi olduğunuzu falan yazıyorsunuz. O sizi burada karşıda gösteriyor. Line yirmi iki işte e, plakası yazıyor falan.
Plakalar da yazıyor.
Aldığınız zaten kiosktan aldığınız fişte plaka hangi landa olduğu, aracın nerede beklediği yazıyor zaten. Direkt hemen gidiyorsun. Oradan binip gidiyorsun.
Aa, güzel bir sistemmiş.
Öyle yani kafana göre binmiyorsun yani taksiye. Aynı şekilde işte daha işte küçük taksi kullanacaksınız veya işte e, short daha küçük taksi falan kullanacaksınız. Onların hepsinin bölmesi ayrı ayrı burada. Gidip oradan numaranızı alıp nereye gideceğinizi yazacaksınız. Kaç kişi bineceğiniz. Tabii e, küçük taksileri dört kişiden fazla falan almıyorlar. Fazla bagaj da almıyorlar. Ona göre aracını seçip buradan e, hattınızı buluyorsunuz. O taksiye direkt gidiyorsunuz. Şoförünüz orada hazır.
Hazır.
Go.
Götürüyor. Abi A T M'leri görüyorum. Burada var mı tavsiye ettiğin A T M? En az komisyon veren.
Abi en az komisyon veren ben e, açıkçası e, çok e, Tayland'da para çekmedim.
Para.
Yani çünkü iki yüz yirmi baht kesiyor.
Genelde iki yüz yirmi baht kesiyor.
E, ama bir sarı A T M'ler vardı diye görmüştüm.
Evet, ben de.
E, Enpara'dan falan galiba çektikleri zaman onlardan galiba komisyon almıyormuş gibi falan bir arkadaşım videosuna denk gelmiştim ben de ama ben hiç kullanmadım. Bu mor A T M'ler beş bin baht veriyor maksimum.
Maksimum beş bin.
E, şu mor olanlar. Diğerlerinden çekmedim. Ben morları kullandım. Bir de e, seven eleven'ın önündeki sarı A T M'leri kullandım. O sarı A T M'ler de on bin baht veriyor. Yani on bin bahtta ödediğiniz komisyonla o iki yüz yirmi lira komisyonla beş bine ödediğiniz komisyon tabii çok farklı. beş bin baht çektiğiniz zaman paranın yüzde onu kayıp gibi gözüküyor. on bin baht çektiğiniz zaman e, yüzde beşi kayıp gibi gözüküyor.
Evet.
Bir de bunu eğer iki arkadaş mesela biriniz çekip parayı bölüşüp masraf falan bölüşürseniz o zaman tadından yenmiyor.
Tadından yenmez. Ya her zaman yüksek meblağ çekmekte fayda var.
Aynen
Düşük düşük çekmekte.
yüzde iki buçuğa gibi düşmüş oluyor masraf.
Biz genelde Müjdat abinin de öyle yaptığını biliyorum. Yurt dışına gelirken bu Tayland için geçerli değil, her ülke için. Yanınızda böyle on dolar, yirmi dolar ufak banknotlar olursa, değil mi abi? Havalimanına indiğinde hani burada bozup en azından otobüs parası çıkar. Bir su alırsın, onun parası çıkar. Sonra da paranı şehir merkezinde bozdurursun.
Tabii şimdi burada biraz daha düşük bozuyorlar. Ben ilk geldiğimde öyle yapmıştım. Sonra hani sürekli geldiğim için artık üzerine illaki baht veya dong kalıyor bir şekilde falan.
Evet, kalıyor.
Hani gerek kalmıyor para bozdurma ama ilk gelenler için bir yirmi yirmi beş dolar falan bir bozdursalar e, onları Pattaya'ya götürecek kadar işte ne bileyim belki bir yemek yiyecek kadar zaten para oluyor ceplerinde o parayla. Sonradan Pattaya'ya gittikleri zaman burada kuru e, yüz doları örnek veriyorum. İşte üç bin bahtta bozuyor. E, Pattaya merkeze gidiyorsunuz. üç bin dört yüz bahtta bozuyor veya üç bin beş yüz bahtta bozuyor yani.
Evet.
O, o, o şehir merkezinde bozdurmak her zaman için daha avantajlı. Havaalanında bozdurmasınlar. Küçük bir rakam bozdursunlar. İşte on dolar, yirmi dolar falan. O da zaten Pattaya'ya gitmek için yeterli olacak zaten.
Pattaya yeterli. Bir de su alır, dediğin gibi yemek yer.
Aynen.
Tamamdır.
İçeride şeyler var. Ücretsiz sular var. Su almasınlar. Ben bir su aldık biz seksen baht falan istedi.
Hmm. Evet tabii.
Çok pahalı su. İçeride e, köşede o Pattaya bileti aldığımız yerde ücretsiz su şişelerini falan atmasınlar. Oradan ücretsiz bir şekilde soğuk soğuk doldurabiliyorlar.
Süper. Harikaymış. O zaman abi otobüsü bekleyelim artık.
Aynen.
Biz şimdi otobüsteyiz Müjdat abiyle beraber. Gerçekten donduk abi. Ki bunu az önce konuştuk seninle.
Konuştuk, haberimiz var ama çantaları aşağıya verdik. Verdikten sonra jeton düştü otobüse binince. Tekrar geri istemeyelim dedik, otobüs kalkacaktı. Bir yerden böyle soğuk üflüyor var ya, şuram uçtu böyle.
<laughs> Baya baya soğuk. Mutlaka ceket alın yanınıza. Ama ki onun dışında keyifli bir yolculuk.
Kesinlikle. Şoför de iyi gidiyor, biraz hızlı gidiyor, güzel gidiyor.
Evet evet. Yaklaşık bir, bir buçuk iki saat kadar sürecek. Aslında tuvalet hemen arka tarafında. Şöyle biz zaten en arkada oturuyoruz. Tuvalet de şu tarafta. Otobüsün size içini de göstereyim. Şöyle normal, gayet güzel, keyifli bir otobüs. Yolculuk devam ediyor şu anda. Herhangi bir problem yok. O zaman abi Pattaya'da görüşürüz.
Görüşürüz, ince çekeriz.
Geldik.
Evet geldik, burası Jomtien.
Gel böyle motor geliyor.
Aha. Jomtien otobüs terminali. Havaalanından otobüsler buraya geliyor. Şimdi buradan tuktuğa bineceğiz, karşıya geçip e, merkeze gideceğiz Pattaya'ya. Ben tabii otelin orada ineceğim, tapınağın orada.
Aynen, ben biraz daha devam ediyor olacağım.
Burada da işte market var, food market var. Food mart diye. İki, ha ben bir alışveriş yapacağım.
Buradan bir sen alışveriş yapacaksın galiba.
Ee, arkadaşlara da onu göstermiş olalım. Burada ekmek falan her şey var mı?
Aynen, güzel olur.
Hani aradıkları her şeyi bulabilirler.
Süper.
Dünkü videoda, hani önceki çektiğimiz videoda e, bizi hala hani bir şey bulamadı falan gibi zannetmişler herhalde. Şurada çantaları bırakalım.
Ha, çantalar burada mı kalıyor?
Thank you, thank you.
Okay, thank you. Çantaları oraya bıraktık. Şimdi burada abi her şey var mı diyorsun?
Abi burada kahveden tut, hani ne bileyim, ya aradığın birçok ürünü, her şeyi burada bulabilirsin yani çok ürün var.
Süper.
Ekmeklerin bak işte bizim en büyük derdimiz şey Türk olarak ekmek abi, ekmek.
Ekmek.
Yani ekmek varsa aç kalmıyoruz. Ekmek yoksa böyle bir arayışa giriyoruz falan.
Problem, evet.
Burada ekmeğin envai çeşidi var yani. Tam tahıllı ekmekler işte gördüğün gibi işte aynen tost ekmeği beyazı.
Kepeklisi, normali, beyazı. Oo, süpermiş vallahi burası.
Arkanda da yine tost ekmekleri beyaz.
Şöyle. Fiyatları ne kadar abi? Burada bakayım yazıyor mu üzerinde?
Abi değişiyor, otuz, otuz bahtta var, yüz bahtta var.
yüz beş baht diyor.
Yani şöyle küçükler falan var.
Süpermiş.
Ondan sonra şurada da var küçük beyaz ekmekler var, kruvasanlar var falan.
Gümüş Aynen.
Yani değişiyor ekmeğin gramına göre, gramajına göre fiyatlar değişiyor.
Kruvasanlar var.
otuz, yirmi otuz bahtta da var.
Değişiyor. Bu marketten Pattaya'da başka bir yerlerde var mı? Bir tek burayı mı biliyorsun?
Ben, ben görmedim bu marketten. Hani bir tek burayı biliyorum. Burada çay falan, hani arayacağınız bütün ürünler var. Bir de Terminal yirmi birin orada hemen Terminal yirmi biri karşına aldığında e, sol tarafında Best Süpermarket diye bir market var. Orada da çok müthiş ürünler var.
Çok güzel şeyler var.
Ekmek falan her şey orada da mevcut.
Vallahi süpermiş burası.
Böyle sandviçler falan da var hazır yapılmış. E, tavuklu vesaireleri falan böyle.
Oo, harika. Vallahi çok güzelmiş abi. Sevdim burayı.
Ben o tarafta, o tarafa yakın kalıyorsam o markete gidiyorum. Bu tarafta kalıyorsam bu, bu markete geliyorum.
Yakınsan bu tarafa geliyorsun.
Buradan ekmeğim falan.
Özellikle böyle biraz uzun süre konaklayacaksan gelirsin buraya üç günde bir. Alacağını alırsın.
Yani ya ekmeğim biraz hani günlük almak gerekiyor falan. Şimdi göreceksin kalper falan buradan hani kaşar.
Geçelim mi o tarafa bir bakalım mı?
Tabii tabii. Bak burada Nutellalar falan var kahvaltılık. Hani her boyutu var. Yani belki Türkiye'ye göre fiyatlar bir tık pahalıdır. Ben şu büyüğünü Türkiye'de bu fiyata almıştım gelirken.
Nutella her yerde pahalı. Dünyanın her yerinde öyle bir <laughs> olayı var.
Yani o ithal olduğu için burada aynen fıstık ezmeleri falan var.
Evet.
Bakın hani ballar falan var. Hani reçeller var.
Bu kadar fazla ürün çeşitliliğini başka markette bulamıyoruz Tayland'da. En azından seven eleven'larda falan yok.
Belki.
Onu kesin eminiz.
Ya onlar küçük market olduğu için zaten adet olarak da az geliyor zaten herhalde. Burada içecekler, karşıda e, şurada süt ürünleri. Süt ürünleri tabii biraz bir tık pahalı. Burada meyveli yoğurtlar falan var.
Süper vallahi.
Ondan sonra makarna falan var, salça var. Burası peynir ürünleri, peynir reyonu vesaire, tereyağı.
Oo, tereyağısına kadar var.
Tereyağlar falan var, aynen. Şurada bizim çocukluğumuzun peynirleri, lavaşgirit peynirler, kalperler, işte kaşar peynirleri.
Perper. İzmir'de boyoz da güzel olur.
Aynen aynen. Burada değişik değişik peynir türleri de var böyle hani.
Mozzarella'sı, cheddar'ı.
Mozzarella falan, cheddar'ı, şuyu gibi falan.
Yine burada meyve sebze tarafına geldik.
Tabii tabii burada meyve sebze, domatesini, salatana, şeyini alıp.
Çeri domatesimiz var.
Aynen aynen.
Mesela ne kadarmış şunun fiyatı? otuz beş baht. otuz beş Türk lirasıymış. Şöyle bir domates gayet uygun geldi bana. Normal yani.
Evet. Diğer meyveler, karpuz vesaire, elma, yeşil elma.
Oo, yeşil elma.
Tayland'da zor bulacağım bir ürün. Arkada görüyorsun zeytinler falan.
Oo, zeytinlere kadar var.
Zeytinler var, şeyler var. Siyah zeytin, yeşil zeytin, çekirdeksiz, turşular.
Vallahi şahane.
Burada yine yüz elli baht.
Kilosu yüz elli baht.
Evet yani bu bir tık pahalı abi. Bir, hani bazı ürünler falan.
Yüksek.
Yani bizim tabi pazarda belki otuz lira elli lira bilmiyorum kaç para da burada bir tık pahalı.
Pahalı. Soğanı var, patatesi var.
Yani ev falan tutanlara aynen soğan, patates, sarımsak, işte lahana, havuç ne istersen mevcut. Asya'nın vazgeçilmez meyvelerinden. Dragon fruit.
Dragon fruit.
Bayılıyorum ben buna ama bunlar Vietnam'da gerçekten çok ucuz yani. Şunun iki tanesi bir kilo geliyor ortalama. E, yirmi bin dong. Yani yirmi sekiz lira.
yirmi sekiz.
Burada altmış, kilosu altmış beş baht.
Kilosu altmış beş. Bayağı fark var arada.
Yani yarı yarıya tam iki katı bir fark var yani böyle arada.
Evet. Yumurtalar var, yetmiş yedi bahtmış. Şöyle onlu.
Aynen.
İşte pirinci, risottosu, normal.
Ya burada Pattaya'da uzun kalacaksan aslında hani otel değil de bir ev tutmak daha mantıklı. Bak burada şeyler de var mesela. Ben buradan şey almıştım. E, çatal bıçak. Hani ekmek arası yapmak için.
Hmm, kaldığın yere.
Bak şunlardan falan vardı böyle.
Aynen.
İkili bıçak, çatal. Bir tane de kaşık bulmuştum. Yani ekmek kes. İçine koy veya tabaktan yiyeceksen çatalla falan ye.
Aynen o tarz işleri hallet. Şu et reyonunu merak ettim abi. Oraya da bir bakalım mı?
Bakalım.
Et fiyatları ne durumda, ne vaziyetteymiş? Şöyle bize de uygun olan beef diyor. Kilosu sekiz yüz on dokuz baht. Yine tabii birçoğunun da aslında ismini bilmiyorum ben. Hani bizdekinden biraz farklı etler olabilir ama şöyle üç yüz elli bahtmış mesela, yine beef diyor.
Evet.
Güzel. Bu etleri birazcık tabii bilmek lazım. Bilerek almak lazım. Şöyle yine.
Tabii şunlar pork zaten.
Aynen. Onlar direkt zaten pork.
Pork. O yüzden fiyattan belli oluyor zaten direkt yani fiyat ucuz olunca.
Yan tarafta şöyle. Pork direkt aynen <laughs> bayağı bayağı düşmüş. Şöyle tavuklar var mesela, şöyle bir tavuk göğsü. Anladığım kadarıyla yetmiş iki baht. Şöyle yetmiş iki Türk lirası. Gayet uygun.
Evet.
Yine burası pork kısmı.
Kanat uçları var. Kanat.
Kanatlar var.
Mangal, mangallık, e, mangal yakanlara.
Mangallık, mangallık. <laughs>
Balkonda mangal rezidansta.
Aynen. Şöyle büyük bir beef bu.
<laughs>
Aslında bizdeki antrikot gibi diyebiliriz.
Evet evet.
yüz yirmi altı Tayland bahtıymış. Şöyle büyük bir tane. Çok iyi.
Güzel.
Buna ama güzel bir mangal lazım. <laughs>
Yani. O tavada falan da olur belki ya.
De
Yani şeyde. Burada salamlar, jambonlar vesaireler falan var.
salamlar, sucuklar. Valla bu market böyle gelinip doldurulup Pattaya'da yaşanacak bir market.
Ya zaten ev tutanların birçoğu gördüğün gibi zaten alışverişi falan bu şekilde yapıyor.
Evet, fark ettim.
Sepetle arabayla gelip yani günlük sana belki tek lazım olacak şey yani günlük de o ekmekler falan öyle iki üç gün götürebiliyorsun yani hemen bayatlamıyor. Ee, bir, bizim ekmek yapımızdan biraz farklı ekmekler yani. Biraz üç dört gün bayatlamadan durabiliyor.
Hı.
Yani üç dört günde bir gelir belki ekmek falan hani bir de biten ürünler falan olsa biten ürünlerden alırsın.
Aynen, süper vallahi burayı halledersin.
O zaman abi biz alışverişe geçelim, devam edelim ondan sonra.
Aynen.
Şimdi Müjdat abiyle biz taksiye bindik. Şöyle taksiyi de göstereyim size. Pattaya'da bunlar kullanılıyor. Tuk tuk on bahtta bizi istediğimiz noktadan istediğimiz noktaya götürüyor. Müjdat abi sen erken iniyorsun. Ben ondan sonra
Ben evet, su tapınak yoluna ineceğim ben. Benim otel orada.
tamam, devam edeceğim. Bir sonraki videoda zaten tekrar Pattaya'da olacağız beraber.
İnşallah.
İnşallah. Tamamdır. Şöyle taksiyi de göstermiş olduk size. on baht bunun ücreti bu arada. Evet, biz şimdi emekli gezginle ayrıldık. Ben hostelime yerleştim. Daha önceki videolarımdan izlediyseniz bu hosteli hatırlıyorsunuzdur. İki gün için toplamda otuz iki dolar ödeyeceğim. Yani günlük böyle on beş on altı dolara denk geliyor. Hemen şöyle sahilde bulunuyor. Odalar da aslında bir hostel gibi değil de daha çok kapsül hostel diye geçiyor hatta. Yattığım yerde çalışma masam dahi var. Bu arada bu fiyata buralarda odalar da bulmak mümkün. Daha böyle düşük puanlı odaları tercih edebilirsiniz. Tek başınıza kalabilirsiniz. Ben zaten kısa süre konaklayacağım. Bildiğim yer, bir de yeme içme yerlerine çok yakın. Yine Walking Street'e çok yakın. Hemen böyle sahilin kenarında olduğu için burayı tercih ettim açıkçası. Zaten bildiğim yerde temiz bir yer. Siz de eğer bir hostelde konaklamak isterseniz Pattaya'ya geldiğinizde burayı tercih edebilirsiniz. Pattaya'da hava oldukça güzel gözüküyor şu anda. Gerçekten hafif böyle bir esinti var. Çok sıcak da değil. Şehirde yılbaşından sonra yılbaşı videomu da izleyebilirsiniz. Yine Pattaya'da geçirmiştim. Aslında benim buraya gelişim söylediğim gibi videonun en başında size hafıza kartlarımı ve powerbank'imi bu hostelde unutmam. Yoksa benim bir Pattaya planım yoktu. Ama iyi de oldu. Emekli gezginle de beraber aslında denk gelmek ekstra böyle bir hadi o zaman sen de git o eşyalarını al bana motivasyonu verdi. Ki zaten maddi değeri olarak da gerçekten aslında benim Bangkok'tan buraya gelip gitmem, otel kısmını ayır, ayırıyorum çünkü sonuçta Bangkok'ta veya başka bir yerde de konaklayacaktım. Yalnızca yüz kırk bir baht geliş, yüz kırk bir baht dönüş. İşte iki yüz seksen lira gibi bir şey yapıyor, iki yüz seksen baht. E bir de hadi işte yanlarda taksilere böyle onar yirmişer otobüse baht verdim. Ya dört yüz beş yüz lira olsa dahi her türlü oradaki benim aslında o hafıza kartlarım ve powerbanklerim daha yüksek bedele sahip. Hem de size bu videoda aslında Bangkok'a gelince ilk havalimanında neler yapabilirsiniz? Bangkok'tan Pattaya'ya nasıl gelebilirsiniz? Ve onun dışında yine Pattaya'daki market fiyatlarını da şöyle bir göstermiş oldum.
Bir sonraki video tekrar Pattaya'dan gelecektir. Pattaya videolarını sevdiğinizi biliyorum. Hazır buraya gelmişken de sizin için Pattaya videoları çekmeye devam ediyor olacağım. Eğer Pattaya ile alakalı merak ettikleriniz varsa yorumlar kısmına yazarsanız ben de video akışı içinde bunlara yer veriyor olacağım. Umarım bu videodan keyif almışsınızdır. Videoyu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Aynı zamanda kanalımda katıl butonu da aktif. Oradan da bana destek verebilirsiniz. Ve tabii ki de emekli gezgini yani Müjdat abiyi de takip etmeyi unutmayın. Onun da zaten kanalını açıklamalar kısmına bırakıyor olacağım. Son olarak paranızı bozdurmak isterseniz Pattaya'nın her yerinde böyle exchange ofisler mevcut. Bunlar da hazır önüme gelmişken bunlara da değinmek istedim. Öyleydi, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek dileğiyle. İyi bakın kendinize, hoşça kalın. Güzel bir Pattaya akşamından selamlar, sevgiler.